Herkese merhaba, Extreminal T V'ye hoş geldiniz. Cenk ben. Her zaman olduğu gibi yine karşınızdayım. Bıkmadan, usanmadan her türlü boktanlığa karşı bu kayıtları yapmaya devam ediyorum. Evet, yıllardan iki bin yirmi dörde geldik. İnanılmaz bir metal takvimi var önümüzde. Bu yayında kısaca onlar hakkında kendi görüşlerimi paylaşmaya çalışacağım ve geçen hafta izlediğim konser hakkında kısaca görüşlerimi paylaşacağım. Öncelikle, e, iki bin yirmi dört yılı yaklaşık yani on beş on altı tane falan bayağı ciddi konser açıklaması oldu. Ünlü gruplar, e, metalcore'lar, deathcore'lar, black metaller, thrash'ler vesaire yetişemiyoruz artık. E, ve bu yılın özelliğinden midir artık bilmiyorum, e, bazı coğrafyasal problemlerden midir? Ülkemizde, yani özellikle İstanbul metalin coğrafyadaki en aktif şehirlerinden biri olduğunu düşünüyorum. E, yurt dışını da az çok takip eden biri olarak bazı çevredeki ülkelerin organizasyonlarına falan baktığımda, e, Romanya sanırım bize biraz yarışabilir. Romanya'da çok iyi etkinlikler oluyor. Özellikle festivaller. E, Rockstadt sanırım Extreme Fest yazın dört beş günlük. E, onun haricinde irili ufaklı thrash festivalleri, black festivalleri falan oluyor. Onun haricinde bizim bu coğrafyada başka bir metal yoğunluğu yaşayan bir şehir bilmiyorum ben. Atina'da belki olabilir ama bu kadar çok konser haberi görmedim. E, ister istemez düşüyor önümüze çeşitli gruplar oralara gittiği zaman. İstanbul bu yıl bayağı yoğun geçiyor. Şu an ben bu kaydı yirmi dokuz Ocak tarihinde yapıyorum. yirmi dokuz Ocak'a kadar da birkaç konser geçti. Yani özellikle geçen hafta Traitor buradaydı. Ee, Alman thrash metal grubu Hazardous ve Nightborn'la birlikte çaldılar. Ee, yirmi Ocak. Aynı günde ünlü İsveçli gotik metal, doom metal grubu Katatonia Turkcell sahnesindeydi Zorlu Center'da. Düşünün, şehrin iki yakasında, biri Kadıköy, biri Şişli oluyor sanırım. Mecidiyeköy, Zorlu Center ve iki konserde kendi kapasitesi ölçüsünde sold out oldu. Yani yaklaşık bin beş yüz iki bin kişi totalde, e, yirmi Ocak Cumartesi gecesi metal dinledi. Gerek romantik, gerek thrash. Bu da güzel bir şey. Yani şehrin iki yakasında iki ayrı salonda, biri biraz daha tabii ona göre ufak, biri gerçekten devasa bir salon. Hem de Zorlu'nun sanırım en büyük salonunda, e, yapıldı bildiğim kadarıyla. Bir onun küçük sahnesi var, bin kişiye yakın alan.
Bir de Turkcell Platinum mu ne, öyle bir sahnesi var. Sanırım orası daha fazla, iki bin kişi falan alıyordur. Bu konserlerin tamamı dolu geçti. Ben Katatonia'da olmadım. Bana videolar geldi. Onları da eklemeyi unuttum açıkçası. Ee, izlediğim kadarıyla gayet seyirciyle grup bütünleşmiş ve bayağı bir etkileşim almış gibi gördüm. Paylaşanlar falan da oldu. Ee, diğer konsere geçecek olursak e, daha underground bir konserdi. Hatta konser öncesinde çoğu insan e, ya Katatonia konseri varken yapılır mı falan gibi şeyler paylaşıyordu. Hani onu da kaçırmayalım falan hesabı. Ama yine belli bir kitle geldi ve e, tahminimizin biraz daha üzerinde bir katılımla e, konseri atlattık diyebiliriz. Aslında ben hani niye benimsiyorum başka organizasyonların yaptığı e, etkinliği bilmiyorum. Bu da benim gerizekalılığımdan kaynaklanıyor olabilir. E, böyle hatalar yapabiliyorum bazen. E, ama gayet güzel bir organizasyon oldu ve güzel bir thrash metal gecesini geride bıraktık. Kısaca bu konserden de bahsedeyim. E, daha önce e, sadece bazı paylaşımlarda falan gördüğüm e, ve e, yabancı sandığım bir grup vardı. İlk çıkan grup Nightborn. Ee, daha doğrusu grup değilmiş, tek başınaymış. Burada gruplaşmış İstanbul'da. Ve İsveç'te yaşayan bir e, arkadaşımızın grubu ama sanırım geri dönüş yapmış. Tam detayını bilmiyorum. İlk olarak onlar başladılar. Gayet iyilerdi. Ee, yani daha böyle death thrash mi denir? Daha sololar, işte biraz daha melodik yapı e, ve enerjik bir e, sound'a sahipti diyebilirim. E, örneklendirmek istemiyorum. Sonra kızıyorlar bana, ya ona benzemiyor. Ya da işte benziyor da hep yabancılara benzetiyorsun falan diye. Yani gerçekten e, benim izlediğim ilk e, performansları. Daha önce çaldılar mı emin değilim. Belki çalmış olabilirler. Ama e, bayağı iyilerdi yani. E, bundan sonra tekrar izleriz diye düşünüyorum. Grubun yaklaşık kırk beş dakika civarında bir performansına sahip oldum. İçeri girene kadar bir iki şarkı kaçırmış olabilirim. Ee, daha sonra da Hazardous grubu sahne aldı. Onları daha önce e, sanırım Haziran ayında izlemiştim. Yaklaşık altı yedi ay önce ilk konserleriydi. E, ve videoları vardı yine kanalımızda. E, bu sefer de e, aradaki e, geçen süreyi e, daha iyi değerlendirmişler ve e, çok daha hakimlerdi sahneye ve seyircilerini de arttırmışlar. E, güzel bir performans sergilediler. Onlar biraz daha böyle crossover, e, hafif hardcore kafalarına sahip bir imajları da var. E, crossover thrash metal biliyorsunuz biraz daha Amerikan vari bir sound olduğu için e, mosh pitlerle falan coşu, coşmayı seviyorlar arkadaşlarımız. Onlar da gerçekten e, Harika bir performans sergilediler. Gerçekten bulunması gereken bir grup. Türkiye'de fazla bu tarz grup çıkmıyor. E, onları da başarıyla e, sahneyi bıraktıktan sonra sanırım de konserden sonra sosyal medyada yeni albüm yaptıklarını duyurdular. Onu da yakında dinleyeceğiz. E, ne kadar yakında bilmiyorum. Belki bu sene içerisinde yayınlarlar. Önleri açık diye düşünüyorum. Çevreleri de oldu. E, artık sırtları çok fazla yere gelmez. E, en sonunda da gecenin kapanışı Traitor grubu oldu. Alman thrash metal grubu. Aslında hani Alman thrash metali <laughs> denince akla gelen klasik gruplar tabii ki Kreator, e, Sodom, Destruction, Tankard gibi gruplardır. E, bu grupta da bunların bence hepsinden birer e, kuple bulabilirsiniz. Hatta daha önce e, Extreminal'i takip eden arkadaşlar e, videolarda, videolar kısmında e, bu grubu paylaştığımızı ve kritikler kısmında da benim yazdığım yorumları bulabilirler, okumadılarsa ya da bakmadılarsa. E, Tom Angelripper'la, Sodom'dan Tom Angelripper'la bir düetleri vardı. Destruction'dan da Schimmer'le de bir düetleri vardı. Ama yanılmıyor, yanılmıyorsam bu konserde bu cover, daha doğrusu cover demeyeyim de bu performansları yapmadılar. Yapmış olabilirler de bilmiyorum. Çok emin değilim, hakim değilim çünkü ezbere bilmiyorum şarkılarını. Ee, bir cover çaldılar sonlara doğru. Ee, Suicidal Tendencies'ti galiba. Ee, Hey Ho Let's Go. Tam aklımda kalmadı. Biraz hafızam kötü ee, ama normalde onların e, <laughs> George Michael coverları falan vardı. Onları da çalmadılar diye biliyorum. Benim o içinde bulunduğum sürede, çünkü arada bir dışarı çıkıp geldim, e, tuvalet vesaire. E, o arada çaldılarsa bilmiyorum ama çalmadılar diye biliyorum. Gayet iyilerdi. Beklentimin çok çok üzerindelerdi. Yani bu kadar profesyonel ve sahne grubu olduğunu düşünmüyordum açıkçası. O yüzden biraz e, etkilendim yani. Böyle grupların da gelmesi çok güzel. E, umarım organizatör arkadaşımız e, bu tarz etkinliklere devam eder. Edeceğini de konuşmalarımızdan anladım. Yakında haberleri çıkar, güzel etkinlikler olacaktır. Biz oluruz, olmayız bilmiyorum. Ee, olmaya çalışırız. Yani elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz derim ve geceyi bu şekilde kapattık. Ee, The Wall sahnesini yine e, bence tatmin olmuştur bu katılımlı organizasyondan ve daha fazla bize, bizim gibi gruplara yer vermesini buradan bekliyorum ve izlemiyordum muhtemelen ama organizasyon e, Mekanın işletmecisi. Ama metal gruplarına daha fazla yer verirlerse bence e, zarar etmezler diyorum. Çünkü hem lokasyon olarak çok iyi bir noktada hem de ses sistemi olarak eskisi kadar iyi bulmadım ama e, yine de ses sistemi birçok yerin üzerinde. Belki hani bu konsere özel dışarıdan amfi falan getirmemiş olabilirler. E, biraz daha hani eski gittiğim The Wall konserlerine göre biraz daha düşük buldum kaliteyi. Ses kalitesini bu konserde. Ama e, gayet iyi. Umarım böyle de devam eder. Evet, onuncu dakikaya geldik. Ee, bazı videolarımda bu kadar on dakika civarında dinliyorsunuz beni. Teşekkür ederim. Bazı videolarda kısa oluyor, bilmiyorum e, sebeplerini. Ama e, belli bir kitlenin beni takip ettiğini ve yorumlarımı beğendiğini en azından e, birebir görüşmelerimde feedback olarak almak beni mutlu ediyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ve konser olaylarına geçmek istiyorum onuncu dakikadan sonra. Bunu bir podcast olarak kaydettiğimi düşünün. Yani benim görüntümün olmadığını e, Spotify'dan falan dinlediğinizi de düşünebilirsiniz. Ondan dolayı çok fazla durmadan anlatmaya çalışacağım. Yani anlatmaya derken e, düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım. E, iki bin yirmi dört yılı sanırım e, benim metal müzikle tanışmamın yirmi beş ya da yirmi altıncı yılı olabilir. Ben otuz sekiz yaşını bitirmek üzereyim. otuz dokuz yaşına girmek üzereyim. Ya on dört on beş yaşından beri konserlere gitmeye çalışan bir metal müzik severim. Ee, gerek o dönemde çok anlamadan gidiyorsak da daha sonra işin içerisine girerek biraz daha e, müzik severin üzerinde hani yayıncı, paylaşımcı vesaire ne diyorsanız artık adına, gazeteci denmez tabii de e, Türkçesini bulamadım. Publisher mı diyorlar yabancılar işte. O tarz bir şey oldum. Distro ürettim. Fanzin çıkarttım. İşte demo dağıttım. İşte konserlerde tezgah açtım vesaire vesaire. Yani yaklaşık yirmi beş senedir içerisindeyim yani bu müzik ortamının. Ee, eskiden de çok sık konser olurdu arka arkaya. iki binlerin başlarında mesela benim tanışmama sebep olan konser ortamı mesela Sentence konseri vardı. İşte o, o dönemde King Diamond gelmişti, Dark Tranquillity, e, hatırladığım Tiamat falan hepsi böyle üst üste gelmişti. Ben çoğuna gidememiştim. Orphaned Land falan. E, hatırladım böyle birer ay falan arayla gelmişti. Bu da o dönemlerden biri gibi geliyor bana iki bin yirmi dört yılı. Benim aklımda kalanlardan böyle kısaca bahsetmem gerekirse önümüzdeki pazar günü Rus ve Amerikan elemanlardan oluştuğunu düşündüğüm e, Deathcore grubu Slaughter to Prevail dördü olarak düşünüyorum, hatırlıyorum. dört Şubat tarihinde If Performance Hall'da bizlerle birlikte olacak. E, Yani Slaughter to Prevail'ı ben açıkçası yalan söylemeyeyim, Bilge'nin bir gün <laughs> video yaptım abi çok heyecanlı oldu falan gibi bir paylaşımıyla e, öğrenmiştim. Daha önce hayatta dinlemediğim bir gruptu. Ama e, ondan sonra gerçekten hani takip etmiyorum grubu ama etkileyici bir sahneleri var. E, Slipknot grubunu sevenler bilir. Bunlar da Slipknot'un daha böyle death metal demeyelim de deathcore'laşmış hali denebilir. E, bayağı iyiler yani. Sahnede görmek için e, yerimi alacağımı düşünüyorum. Bir aksilik çıkmazsa bu, bu yayını da hemen eklerim, isteyen dinler, isteyen sonra dinler. Benim aklımda kalan bu var. Ondan sonraki Cuma günü de Septic Flesh'le On Thorns I Lay var. Gruplarla röportaj yaptım. Şu an Septic Flesh yayınlandı. On Thorns'ta birkaç gün içerisinde cevaplar gelir gelmez editini yapıp yayına alacağım. Muhtemelen siz bunu dinlerken onlar yayında olmuş olabilir. E, kaliteli bir konser olacak. Septic Flesh fanı falan değilim ama e, grubun elemanlarıyla birebir tanıştıktan sonra hani o aldığım enerjiden beri e, grubu dinlemiyorum açıkçası. Ama e, şeyim, ön yargım vardı yani böyle senfonik şeyler falan sevmem ben çünkü. Ön yargım biraz kırıldı denebilir. E, iyi insanlar. Ben iyi insanları severim. E, yalan dolan yok yani, adam bizle röportaj yaptı gayet samimi bir şekilde. E, benim heyecanıma rağmen sorularımı anladı ve e, güzel güzel cevapladı. E, bundan sonraki röportajlarda daha sakin olmaya çalışacağım. Ama benim e, binlerce, binlerce fazla oldu da yüzlerce yaptığım röportaj var. Ama e, ilk kez bir yabancı grupla online olarak röportaj yaptım. Ondan dolayı biraz gerginlik vardı. O da benim sesime yansımış. E, çok fazla anlaşılmıyor kayıtta. O yüzden silmek zorunda kaldım. Bundan sonra biraz daha sakin olmaya çalışırım diyorum. E, ben konser takvimini açayım. Burayı kesmeden yayınlıyorum. E, o arada konuşmaya devam ediyorum. Siz de görüşlerinizi e, bizimle paylaşırsanız çok sevinirim ben. E, bundan dolayı e, yani yorum okumak iyi kötü benim hoşuma giden bir şey. Yani eleştiri olabilir, sevgi olabilir. Yani küfür, nefret falan olmadığı sürece keyifle okurum. E, benim için bir sıkıntı yok bu konuda. Sanırım e, Twitter'da Metal Talks bizim E, bütün konserleri listelemişti. Onun sayfasından bakayım. En son yirmi Ocak'ta güncellemiş. Hemen bakalım. Buradan biraz kopya çekelim. Buradan da kendisine bu listeyi hazırladığı için teşekkür ederim. yirmi Ocak'a göre, yani bir hafta öncenin listesi bu. Ondan dolayı yani yeni bir şeyler eklendiyse onları es geçmiş oluyorum. Katatonia ve Traitor geçti. üç Şubat e, Pink Turns Blue Drag demiş ama ben Pink Turns Blue'nun ne olduğunu bilmiyorum. Hardcore grubu sanırım. dört Şubat Slaughter to Prevail e, If Beşiktaş demiş. dokuz Şubat'ta bir konser mi var? Arada bak. E, onu kaçırmışız. Ha, dokuz Şubat'taki konser İzmir Dinozor Bar'daymış. Evet, ismi zor. E, Gore Grind grubu. V P O V M A X C. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Rigor Mortis ve No Tooth grubuyla dokuz Şubat'ta İzmir'de, on bir Şubat'ta da Glabrezu ile birlikte İstanbul The Wall'da olacak. Evet, on altı Şubat Septic Flesh on Thorns I Lay. Doğru, araya bu konser girmiş. Ona da gideriz diye düşünüyorum bir aksilik olmazsa. Ee, ve yine dokuz Şubat'ta Terapi grubu var. Konuk grupta Second, İstanbul Blind'da. Terapi grubunu da çok takip etmiyorum. Tarzını da hakim değilim ama listelenmiş. Hemen bakalım başka. Cradle of Filth var. bir Mart. Yani bu konser o kadar önce açıklandı ki sanki böyle oldu bitti gibi hissediyorum. Ee, Cradle of Filth bir Mart'ta If Beşiktaş'ta. Ee, yan gruplarsa Wednesday thirty and Sick and Beautiful grupları var. Bir de Drift yazmışlar ama dört grup mu çıkacak ya o gün? İşimiz var. Yetişemeyeceğiz işten, yani Cuma günü çıkacağız. İlk iki grup gitti Ataşehir'den Beşiktaş'a gidene kadar. dört Mart'ta Suicide Silence yine If Beşiktaş'ta. Ee, ona gitmem muhtemelen. Hemen bakalım başka neler var. dokuz Mart Covenant Duct Tape. Bu da aslında çok metal bir etkinlik değil. Ee, elektronik müzik. Yani hafiften böyle harsh müzik mi deniyor? Çok anladığım şeyler değil. Psychonaut dört var. Ee, yine If Beşiktaş'ta yirmi dört Mart. Durak Heavy Metal'de hardcore sevenleri bekleyen bir grup var. Death Before Dishonor. dört Nisan'da Dark Tranquillity Ankara, Jolly Joker. beş Nisan'da Dark Tranquillity İstanbul, yine If Beşiktaş. If Beşiktaş bu sene metalin <laughs> kalesi olmaya aday gibi. Daha sonra God is an Astronaut var yine If Beşiktaş'ta on sekiz Nisan'da. Bu da sanırım post rock'tı.
Tam olarak yine bilmiyorum. Ee, ve arada bayağı bir boşluk var. Yani ben metal olarak söyleyeyim. beş Nisan'la yirmi dokuz arasında henüz bir şey açıklanmamış. Hayret, nasıl boş bıraktılar? <laughs> Bongzilla ve Blacktooth var sanırım alt grubu. İstanbul Durak Heavy Metal'de yirmi dokuz Nisan. Bongzilla'da Sludge, e, Stoner tarzı bir grup. O ilginç bir grup. Bell Witch var. Bu da çok ilginç bir grup. Amerikan tarzı Funeral Doom yapıyorlar. Yani bir tane albümleri, son albümlerinde bir şarkı bir buçuk saat. Artık nasıl bir performans <laughs> olur? Bu da e, T B A diye kalmış çünkü o açıklandı. Şeydeydi, Babylon'daydı. E, ve alt gruplarda yine Amerikalı bir gotik stoner falan yapan bir kadın var. Tek kişilik. Bir de Helak grubu var. Um, yedi Mayıs tarihi Bell Witch. Bu da ilginç bir grup. Yani böyle Doom demeyelim de, romantik Doom demeyelim de böyle biraz daha stoner, sludge, e, drone falan diyorlar ya, böyle cın, cın, böyle saatlerce tek riff'e basan falan tarzda bir e, müzik yapısı var ya. O, onu sevenler gidecektir. Belki ben de giderim. Nisan'da, Mayıs'ta neler olacak hiçbir şekilde ben ileriyi çok fazla öngöremiyorum. Evet, daha sonra da e, on yedi Mayıs'ta Suicidal Angels, Metalium ve Murder King bu e, Taksim'deki Durak Fitaş sahnesinde X-Large'da. Bilmiyorum, iddialı bir salon bu tip bir konser için, umarım doldurur. E, Scorpions konserleri var yirmi üç yirmi beş Mayıs. Bunlarda biletler konusunda bazı sıkıntılar yaşandı. Kara borsalar, mara borsalar konuşuldu. Aynı zamanda Megadeth için de ve Judas Priest için de konuştu. Buna birazdan girerim isterseniz. Siz de yorum yaparsınız. Ve benim en sevdiğim gruplardan biri iki Haziran Marduk. Yine Eyüp Beşiktaş'ta. Daha önce Marduk Makedonya'da izlemiştim. Sırf onları izlemek için buradan Makedonya'ya gitmiştim. Orada çok küçük bir salonda çalmışlardı. iki yüz kişilik falan. Valkyrie ve Atik grupları vardı. Güzel bir konser olmuştu. Gençlik Merkezi diye bir devletin salonunda yapıldı. Düşün, Marduk konseri ve Ortodoks bir ülke. Değişik yani. <laughs> Evet, Marduk'tan sonra on iki Haziran Megadeth, olaylı Megadeth. Hiç sevdiğim bir grup değil açıkçası, <laughs> kızmayın bana ama ama e, asla ve asla bu biletlerin e, on saniyede falan böyle sold out'a düşmesi hala konuşulan bir konu. Haberlere falan bile çıktı. Sözcü T V'de falan gördüm. Çok ilginç yani. Nasıl bir promosyon ağı kurdularsa, bunu düzenleyen kim bilmiyorum.
İnanılmaz bir şekilde o anda bütün metal severler, işte rock severler falan, işte eski abilerimiz falan. Ee, herkes bunu konuştu bir anda. Twitter'ı açtığımda Twitter'da Türkiye gündeminin ikinci sırasında falandı. O gün, biletlerin çıktığı gün. Herkes rezalet, nasıl olur böyle bir şey bilmem ne falan diyordu. Ama bir daha bilet çıkartmadılar bildiğim kadarıyla. O günkü satılan biletler, e, alanlar kara borsada falan satıyorlar. Onların da bir suç olduğunu buradan belirtelim. Kara borsada bilet satmak. Yani sen tabii ki aldığın bileti gitmeyeceksen satabilirsin. Ama mesela beş yüz T L'ye aldığın bileti on bin T L'ye satamazsın. Bu bir suçtur. Ee, ama alan arkadaşlarımız da varsa bu suça teşvik vermek demek oluyor bu. Yani çok seviyor olsanız bile arkadaşlar bu tarz şeylere prim vermemenizi buradan tavsiye ederim. Neden? Ya sonra bakıyorsun bütün şeyler böyle bu dolap molap falan tarzı sayfalar biletlerle dolu. Sahibinden benzeri sayfalar. Ya haksız oluyor bence. Ya gitmek isteyen gerçek müzik severin de önüne geçmiş oluyorsunuz böylece. Ee, siz o insanlara para kazandırarak bin T L'lik bilete atıyorum on beş bin lira. Hani paranız olabilir, verebilirsiniz. Ama bence vermeyin ee, ve desteklemeyin arkadaşlar. Hem bu müziğe yapılan bir ihanettir hem de dolandırıcılık yani bence. Ee, ha, aldığı bileti atıyorum satar, bin liraya aldıysa ha, gitmeyecektir, onu satabilir. O normal, hani bin liraya alır bin liraya satar ya da ne bileyim gider Hammer Müziğe bırakır. Hammer Müzik zaten anında satar onu. Ee, bu normaldir ama sen bin liralık bileti on beş bin, on, kaç paraya, yirmi bir bin liraya falan gördüm ya. Manyak mısınız abi? Hangi gruba yirmi bir bin lira veriyor? İbrahim Tatlıses falan bir özel rakı açtıran, masa <laughs> kurduran şey değil yani, pavyon değil bu. Neyse. Daha sonra ne varmış? The Underground Youth varmış. on altı Haziran yine Durak Taksim ama Underground Youth'un da açıkçası bakmadım ne olduğuna. The Casualties var. Punk severler. yirmi bir Haziran yine Durak'ta. Bu da hani biz, bizim çevremiz çok metal metal insanlarla dolu olduğu için hiç paylaşıldığını görmedim. Promosyonu nasıl gidiyor hiç fikrim yok. Ama çok ünlü bir punk grubudur. The Casualties. Bilet kalırsa giderim ben de. Haziran'a daha çok var. Haziran'a kadar kim öle kim kala. Bu lafı daha önce söyledim. Bir, bir abimiz altına yorum yazmıştı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz diye ve daha sonra kendisi o konseri göremeden maalesef aramızdan ayrıldı. Bu lafı da çok söylemek istemiyorum ama maalesef öyle. Hayatın gerçekleri. Ee, daha sonra on dokuz Temmuz, yani yirmi bir Haziran'la on dokuz Temmuz arası henüz bir şey açıklanmamış. Ama zaten o sıcakta da konser çok kaliteli olmaz. Yani Temmuz sıcağında. Bruce Dickinson var, Küçük Çiftlik Park.
yirmi dört Temmuz yine olaylı biletlere sahip olan Judas Priest, Park Orman ve şu ana kadar bu listede Ağustos ayında herhangi bir şey açıklanmadı. Ee, ben de görmedim. Ağustos zaten leş gibi sıcak. Hani açık havada yapsan mahvolursun. Ee, kapalı yerde illaki olacaktır ufak tefek konserler. Ee, onları da o zaman konuşuruz. Ben şu an için konuşuyorum. Evet, e, daha sonra ne varmış? Eylül'de Therion turnesi varmış. Eskişehir, Ankara, İstanbul, İzmir. Yani bu dört şehirde Therion'u ağırlayacak olmak ilginç gerçekten. Hani İstanbul, Ankara'yı anlarım da İzmir, Eskişehir'de falan. Bakalım yaparlar onlar yine bir promosyon, e, satarlar. E, daha sonra da yirmi bir Eylül'de Bosporus Open Air Festival. Bu gerçekten iyi bir festival olacak. Yani tek günlük ama Sodom var, Samael var, Legion of the Damned var. Ondan sonra Ancient var, Shmash var. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Morbid Oblivion, Hypnos, Tort Harry ve Inhuman Depravity grupları tek günde Küçük Çiftlik Park'ı dolduran metal severlerle birlikte olacak. Umarım doldururuz. Bilet fiyatları bana birazcık yüksek geldi. Ee, bin beş yüz lira sanırım. Bu devir için normal diyeceksiniz ama şu an için şak diye bin beş yüz lira bir konsere vermek, daha doğrusu bir etkinliğe vermek, bu konserin de ötesinde fazla grup çünkü. Yani şey olarak tek tek hesaplarsan uygun tabii ki. Yani Sodom tek gelse, Samael hepsi tek gelse minimum yedi yüz liradan falan kesecekler bilet. O açıdan uygun ama tabii ki e, Eylül ayında açık hava, hani genelde artık İstanbul'da Eylül ayları sıcak geçiyor ama e, belli de olmaz, bir yağmur yağar. Her şey olabilir yani. Onları da düşünmek lazım ve bu listenin sonunda da Ekim ayında yirmi Ekim, yirmi bir Ekim, yirmi iki Ekim Progressive Metal grubu Soen İzmir, Ankara, İstanbul şeklinde e, bir etkinlik turnesi açıklamışlar. Bundan sonra eminim buraya birkaç bir şey daha eklenmiştir. Evet, bak kaçırdığımız var mesela. Batuşka, Christoph, Christoph'un Batuşkası yirmi altı Mayıs Durak X Large e, Fitaş sahnesinde olacak. Bunu da buraya e, Suicidal Angels söylemiş, Psychonaut'u söylemiştik. Evet, başka da şu an için hani araya giren bir şey yok gibi duruyor. Ben de kendi paylaşımlarıma falan da bakıyorum.
Ekstradan ekleyebileceğim bir şey var mı? Şunlar olabilir. Ee, İzmir'de tarihini tam bilmiyorum. Daha henüz buraya paylaşmamışım. Ee, Kaptan Kadavra ile Okulos konseri var. Bir de açıklanmasını beklediğim birkaç konser daha var. Yerlili yabancılı. Daha underground. Ama onlar resmi olarak açıklanmadığı için şu an paylaşamıyorum. Bu arada beni bu dakikaya kadar dinleyen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bizi Instagram, Facebook, Twitter üzerinden takip ederseniz çok sevinirim. Özellikle Twitter sayfamda hemen hemen her gün bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Ama e, elimden geldiği kadar etkileşim vermeye çalışıyorum. E, ama Instagram daha iyi, onu söyleyebilirim. Yani oradan daha hızlı etkileşim alabiliriz diyorum. Ve bu podcast'in de sonuna geliyorum. yirmi dokuzuncu dakika ve görüşmek üzere.